Hayat tercihtir. Dünya, hayaller gerçek. Her adımda bilgi, her köşede emek. Doğru tercih, güçlü bir gelecek. Hayat tercihtir. Seç yolunu.
Aday arkadaşlarımızın rehber kılavuz programı Hayat Tercihtir. Dolu dolu bir yayınla arkadaşlar sizlerin karşısında çok değerli bir ismi misafir edeceğiz. Bugün biraz kendisiyle ezber bozan söylemler duyacağımı düşünüyorum. Çünkü ne zaman kendisini misafir etsem hem bizim ufkumuzu genişletiyor sağ olsun canım hocam, hem de öğrenci arkadaşlarımıza ciddi manada referans olacak ve yön verecek söylemleri oluyor. Kim efendim? Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Deniz Ülke Kaynak, aynı zamanda rektör danışmanı. Hocam zaten ekranlarda tanıyorsunuz. Ee, hocamızı her platformda takip ediyoruz ve seyrediyoruz. Canım hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şerefler verdiniz.
Sağ olun.
Kıymetli hocam, ezber bozmak derken şöyle, aslında birçok soru soruluyor ama o soruya gerçekten e, iyi cevap verebilecek, tatmin cevap alabileceğimiz çok fazla isim olmuyor çoğu zaman. Şimdi öğrenci arkadaşlarımın zihnini bu dönemde en çok meşgul eden sorulardan biri şu: üniversite niye okuyayım ki ben?
<chuckles> Doğru.
Samimi söylüyorum, yani çok fazla üniversite e, okumak istemeyen arkadaşlar var. E, burada tabii ümitsizlik, karamsarlık, başka şeyler var bilmiyorum. Yani gerekçeler çoğaltılabilir ama sizin e, küresel olarak çalışmalarınızı da biliyorum.
Hımm.
Yani uluslararası arasında üniversitelerle işbirliklerinizi, eğitimin gittiği noktadaki e, öngörülerinizi de biliyorum.
Hımm.
Önce siz burada hocam bu şekilde düşünen arkadaşlarıma ne önerebilirsiniz ve ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Yani aslında üniversite neden okumalıyız derseniz ezber bozmak için okumalıyız. Çünkü yani hayat görüşlerimizi şekillendiren bilgiler, düşünceler yukarıdan bir yerlerden empoze ediliyor. Bazen bazı şeyleri böyle coşturuyorlar. Bazen çok önemli gibi görünen, bizim hayatımızın temel değerleri gibi görünen şeylerden bir anda uzaklaştırabiliyorlar. Ve sürekli olarak zihin dünyamızın kalıplarını yıkıyorlar, içine bir şey dolduruyorlar. Yıkıyorlar, içine bir şey dolduruyorlar. Üniversite eğitiminin bence en önemli özelliği birbirinden çok farklı düşünce sistemlerini aynı anda edinebildiğiniz için başkalarının sizin kafanızı bu kadar şekillendirmesine izin vermeme imkanına kavuşuyorsunuz. Şimdi bilgi edinmek başka bir şey. Google'dan girersiniz, ChatGPT'den girersiniz.
Doğru.
Yani her taraftan bilgi edinebilirsiniz. Tabii ki bizim gençlik yıllarımızdakinden çok farklı bir bilgi edinme süreci var. Aksine yani bilgiyi aradan seçebilmek çok daha önemli hale gelmiş durumda. Çünkü kirli bilgi de var, yalan bilgi de var. Yani bilgi bir anlam ifade etmiyor bu çerçevede.
Hı hı.
Ama bu bilgiyi eleştirel bir bakış açısıyla yoğurabilmek, bunu elde ettiğin bütün o verilerden bir anlam çıkartabilmek ve bunu bir ürüne dönüştürebilmek, bu bir eğitim gerektiriyor.
Hı hı.
Yani eğitimsiz bilginin size hiçbir faydası olmayabilir. Ama nasıl kullanacağınızı bilirseniz bilginin, O zaman bir eğitim süreciyle bunu öğreniyorsanız, alaylıdan mektepliğe geçmenin en önemli aşaması budur zaten. O bilgiyi doğru kullanmayı öğreniyorsunuz. Önce seçeceksiniz. Yani doğruyu yanlışı size yarar olanı seçeceksiniz. Çünkü zehirli bilgi de çok salınıyor bugünün dünyasında. Yani sırf sizin zihninizi zehirlemek için, yanlış şeyler dönüş, düşünmenizi sağlamak için, sizi karamsarlaştırmak için, sizi siyasal bir davranışa sevk etmek için, sizi belki aptallaştırabilmek için gibi bile bir sürü şey bilgi salınıyor.
Hı hı.
O yüzden o bilgilerin içerisinden kendinizi farklı, ayrıcalıklı ve üretken hale nasıl getireceksiniz? Ve bu hayata nasıl bir anlam katacaksınız? Çünkü mesele aslında bütün hayat denilen şey, yaşam denilen şey, geçirdiğiniz o süreye, yer küre üzerinde geçirdiğiniz süreye bir anlam katıp katmadığınızla ilgili. Neden buradasınız? Yani bir anlamı olmalı değil mi varlığımızın? Onun için de o eğitimi almak, doğru ve farklı görüşlerden almak, harmanlayabilmek çok önemli. Bunu üniversite dışında bir yerde edinmek çok kolay değil. Ama yeter ki doğru düzgün bir üniversite vizyonu olsun, bir felsefesi olsun, eleştirel düşünceye açık bir yer olsun. Çünkü yani eleştirel düşünceye kapalı bir ortam var şu anda bütün dünya satında. Aslında üniversiteler üzerinde çok büyük bir baskı var. Şimdi bakın Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaklaşımı, işte İsrail aleyhine bir bilgi yayıldığı anda üniversite rektörleri zorla istifa ettiriliyor, öğrencilerin protestoları nedeniyle hepsi sınır dışına gönderiliyor.
Evet, müdahale.
Yani dünyanın her yerinde genel olarak üniversite insanlara eleştirel düşünceyi, yeni ufukları önerdiği için standart ezber bilgi kalıbının dışına atıyor. Bunu istemiyorlar. Yani onun için üniversiteler üzerinde çok baskı var ve buna direnebilen üniversiteler, farklı renkleri, farklı düşünceleri bir arada barındıran üniversiteler onun için gerçek anlamda eğitim alanları haline geldi. Öbürlerinin Google'dan farkı yok bana göre.
Hı hı hı.
Nevzat Hoca, Profesör Nevzat Tarhan bizim kurucu rektörümüz biliyorsunuz hep aynı şeyi söyler. Burası Birleşmiş Milletler gibi. Her düşünceden insan olmak zorunda. Yani şu ideolojinin baskınlığı, bu ideolojinin baskınlığı olmayacak. Ve kendi aramızda da her zaman çok eleştirel düşünebiliriz. Yani ben çok net söyleyeyim, üniversitenin sahibini eleştirebilecek akademik kadronun olduğu tek yer burası gibi geliyor bana. Kimsenin böyle bir cüret gösteremediği bir dünyada yaşıyoruz. Üstelik mesela siyasi görüşler de söyleyebiliyor akademisyenlerimiz. E, koruma kalkanımız yine üniversite. Üniversitemizin kurucu rektörü, rektörümüz hayır diyorlar. Bizim akademisyenlerimiz istediği sözü söyleyebilir. Yani bu özgürlük alanı var. Şimdi bunu biz öğrencilerimize de yayıyoruz doğal olarak. Yani üniversitenin kültürüyle ilgili bir şey bu. Kanımca yani üniversite olabilmek için o özgürlük ortamını, o demokratik tartışma ortamını, eleştirel kültürü barındırabilmek çok değerli bir şey.
Ee, önümüzdeki dönemlerde de yani öğrencilerin şunu görmesi lazım. Yani aday öğrenciler için, bütün gençler için söylüyorum. Böyle Gerbner'ın bir kötü dünya sendromu diye bir şey vardır.
Evet hocam.
Aslında mesela yirminci yüzyıl boyunca üç tane büyük savaş oldu. iki tane dünya savaşı, yani milyonlarca insan, elli, altmış, yetmiş milyon insanın hayatını kaybettiği sıcak savaşlar. Sonra soğuk savaş dönemi. Onlar daha da ağır tahribat yarattı insanlar üstünde. Rejim konsolidasyonları, etnik çatışmalar, sıyır, sınır uzlaşmazlıkları, terörler bilmem ne derken yani yüz elli iki yüz milyon insan yirminci yüzyılda hayatını siyasi nedenle kaybetti. O yirminci yüzyıl boyunca insanlar açlık, sefalet kırıldılar.
Hı hı.
Buhranlar yaşadılar, milyonlarca insan işsiz kaldılar, sağlığa ulaşamadılar. İnsan ömrü ortalama elli ile yetmiş yıl arasında değişiyordu. Ama insanlar bugünkü kadar karamsar değildi. Bakın şimdiki gençlere diyoruz yüz yirmi yıl yaşayacaksınız muhtemelen. yüz elliye kadar yolu var. Üstelik bunu çok sağlıklı yaşayacaksınız muhtemelen. Çözümü bulunamamış, bugüne kadar insanlığa en çok zarar vermiş hastalıkları çözeceğiz. Üstelik yapay zekanın, yeni teknolojilerin getirdiği işi çabuklaştırma imkanları sayesinde çok daha kısa süre çalışıp çok daha fazla kendinizi geliştirme imkanınız var. Arkadaşlarınızla, sosyal ortamınızda beraber olabilme imkanlarınız olacak. Ufkunuzu geniş tutun. Kötü günler gelir geçer. Bunlar dönemsel şeyler. Ama o kadar karamsar, o kadar mutsuz, o kadar umutsuzlar ki. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Bize böyle bir bilgi aktarılıyor.
Oo, evet.
Sürekli olarak insanoğluna dünyanın tepesinden aşağıya doğru o zihnimizin efendileri diyor Baudrillard onlara bilgi aktarılıyor diyor. Kötü bu dünya. Hepiniz çok kötü bir dünya ile gelecekle karşılaşacaksınız. Karamsar olun. Bakın siyasette şu var, bu var. Çiçeğin güzelliğine bakmayıp sadece kötülüklerle odaklanın. Daimi olarak oraya sevk ediyor. Sosyal medyanın hayatımıza girişi böyle bir şey. Ama öyle değil dünya. Yani bakmayı da geliştirmek lazım. Bakmayı da öğrenmek lazım. En umutlu olacağımız şeyin, çağın içinde yaşıyoruz belki. Neye göre, kime göre diyeceğiz. Onun için e, üniversitede dediğim gibi umudu, umutsuzluğu, her şeyi, umutsuzlukları yenmeyi, hayata anlam katmayı, kötülüklerin içerisinden iyi şeyler bulabilmeyi öğrenmek ve direnmek lazım. Bunu öğrenebilirsiniz. Bana tabii lafı bırakırsan ben giderim böyle biliyorsun.
<laughs> Estağfurullah. Çok çok güzel hocam.
<laughs>
Ee, evet ya üniversite sizin söylemlerinizden çıkarttığım şu: olgunlaştırıyor.
Tabii ki.
Bakış açısı kazandırıyor. Dolayıs- dolayısıyla hocam e, yani sadece meslek edindiriyor bağlamında bakmamak lazım.
Çok doğru.
Doğru mu kıymetli hocam?
Çok doğru. Tabii ki meslek de edindirecek.
Hı.
Ya da edineceğiniz mesleklerin alt tabanını oluşturacak bir birikimle sizi üniversiteden gönderecek. Ama şunu söyleyeyim, öğrenciler şunu bilmeli. Yani meslek kadar önemli bir takım birikimler de var, yetenekler, yetiler de var.
Var.
Yani ne olursanız olun yanı sıra başka şeyler yapmazsanız elinizdeki o diplomanın ya da mesleki beceri olarak tanımlanan havuzun yeterli olmadığını görüyorsunuz. Çünkü Ya beş sene sonra başka bir şey çıkıyor.
Çıkıyor, evet.
Üniversitenin size ver, vereceği şey şu: o beş sene sonraya hazırlıklı mısınız? Ve bir ömür boyu öğrenmeye hazır bir karakterle, bir ruhla, bir ihtirasla hayata devam edebiliyor musunuz? Öğrenmeyi, sevmeye devam edecek misiniz? Yani bir üniversitenin kanımca bir gence katabileceği en önemli değer bu. Yani bu yol uzun, bitmek bilmiyor ve her an yeni bir yol çıkacak, her an yeni bir challenge. Buna nasıl adapte olacaksınız, nasıl kendinizi geliştireceksiniz ve nasıl hazır olacaksınız, buna bakmak lazım. Ben şimdi e, bu yaşıma gelmişim, yaşımı da söyleyeyim artık, altmış yaşına gelmişim.
Maşallah.
E, habire yapay zeka kursları falan alıyorum, kodlama eğitimi almaya çalışıyorum. Yani bırakırsanız çoğu insan için emeklilik çağı diyebilirsiniz buna.
Evet.
Yani ama dünya başka bir yere gidiyor. Bunu bilmeden ben artık uluslararası ilişkilerin anlaşılabileceğini düşünmüyorum. Ya bırakırsak bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda ne anlatılıyorsa ona yönleniriz.
Hmm.
Ama bütün ekibimiz hep beraber şimdi nöroyla e, psikolojiyi, e, psikolojiyle siyaset bilimini, onu sosyolojiyi, tarihi hepsini karıştırarak öğrenmeye çalışıyoruz. Hep beraber aynı durumdayız.
Hocam, e, işte genç arkadaşlarımızdaki kararsızlık, ümitsizlik, e, biraz da böyle teknolojinin geldiği noktayla ilgili kaygılanıyor ama yapay zekadan çok korkan ve ürken bir kesim var. Yapay zeka ile ilgili arkadaşlar tedirgin olabiliyor, korkabiliyor. Bununla ilgili yani meslekleri bitirecek mi hocam? Bu noktada neler söyleyebilirsiniz?
Yok, hayır. Yapay zeka aslında bir araç, bir hedef değil. Yapay zeka birçok mesleği kolaylaştıracak ve nasıl kullandığınıza bağlı olarak size çok katkı yapabilecek bir araç. Bakın yirminci yüzyılın başlarında Amerika Bilimler Akademisi Başkanı demiş ki her şey icat edildi artık, daha başka bir şey icat edecek bir şey kalmadı. Bütün teknolojinin sonundayız demiş. Yani şu anda bunu söyleyemiyoruz. Yani yapay zeka bile bir adım beş sene sonra, on sene sonra başka şeyler gelecek. İnternet ortaya çıktığında uzaya çıkmış kadar e, memnun olmuştuk. İnanamamıştım ben yani. O aman tanrım nasıl bir şey bu falan gibi. İnternet hayatımızın bir aracı haline geldi. Ben mesela e, bu dönem öğrencilerime şunu söyledim. ChatGPT kullanarak e, final ödevinizi hazırlayacaksınız dedim. Bu bir kopya sistemi değil. Herkes ChatGPT'yi ya da yapay zekayı nasıl kullanacağını bilmek zorunda.
Doğru.
Bu artık hayatımızın bir şeyi. Vay ChatGPT kullandın, kopya çektin. Hayır, ChatGPT'yi alıp oraya yerleştirirsen tabii ki kopya olur. Ama onu taban yapacaksan o senin düşünceni açınlamanı sağlıyor.
Kesinlikle.
Nasıl, hangi verileri vereceksin ki sana en iyi nasıl o e, çıkarımı yapacak, bunu öğretiyor. Onun için şöyle, en son yapılan araştırmalarda insan zekasını düşürdüğü, eleştirel düşünceyi azalttığı tespit edilmiş chat, e, yapay zekanın.
Doğru.
Evet, kullanmayı bilmeyenler daha akılsız olacak. Ama kullanmayı bilenler uzaya.
Adaspera yani öyle gidecekler.
Hı.
Onun için e, bu anlamda teknolojiden korkmak yerine doğru kullanmak, e, üretken kullanmak ve tahrip etmeden, yani doğayı, çevreyi, yaşamı tahrip etmeden onu e, üretken hale getirmek önemli. Kullandığımız makinelerden bir farkı yok yapay zekanın. Zaten bazı şeyler, bakın ben hep diyorum, elimize aldığımız bu mobil telefonlar. İnsanoğlu ilk ortaya çıktığımız Homo sapiens türünün ilk öğrendiği şey ne? Yön bulma duygusu. Adam geyiği mağaradan çıktı, öldürdü, getirdi değil mi? Mağaraya geri getirmesi lazım. Öldürdüğü geyiği yiyecek. Yönünü buluyor. Üstelik kilometrelerce öteden geriden geliyor, buluyor. Şu anda kimse o elindeki Yandex bilmem ne olmadan, Google Maps olmadan yön bulamıyor.
İlerleyemiyor. Doğru, çok haklısınız.
Yani ilk edindiğimiz beceriyi kaybetmiş durumdayız. Kuzey, güney falan bildiğimiz yok. Yani acil bir durumda ne yapacağımızı çok bilmiyoruz. Ben şu anda onun eğitiminin de verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada şu çok önemli. Bazı yetilerimizi kaybederken bazı yetilerimizi de yeni yetiler de kazanıyoruz. Yani bu bir uygarlık dönüşümü. Bunun için de dediğim gibi üniversitelerin en önemli rolü şu. Nasıl kullanacağı, bu yeni teknoloji, yeni uygarlık düzenini nasıl yönlendireceğin burada bu, bunun bilgisi var. Yani sadece internetten göremezsin bunu. Üniversite onun için yani gerçekten zihin dünyasını geliştirecek şekilde e, bir alver döngüsüne girmeli. Biz hoca olarak da öğrencimizden çok şey öğreniyoruz. Biz gençten öğreniyoruz, biz gence veriyoruz, birlikte öğretiyoruz, proje dersleri koyuyoruz. Yani eskiden böyle değildi ki, üniversitenin ilk mantığı kilise içinden doğmuştur. Bilgiyi aktarır, yani İncil'in bilgisini aktarmak üzerinden gelişmiştir. Konu sadece bir bilgi var, aktarıyorsun. Sonra ne oluyor? Sonra araştırma geliyor Humboldt'la birlikte. Araştırma da yapmalı üniversiteler diye bir şey geliyor. Onun için bilginin sadece e, aktarımı değil, bilginin üretilmesi de önemli hale geliyor. Sonra bilginin anlamlandırılması meselesi. Felsefi düşüncenin, eleştirel düşüncenin falan gündeme gelmesi ve bugün artık o bilginin anlamlandırılıp, yoğrulup ürüne dönüşmesi esası var. Yani onun için proje kültürü çok önemli üniversitelerde. Bugün birçok üniversitenin yan şirketleri var. Yani o şirketlerde ürün üretiliyor. Öğrenciler, psikologlarımız gidiyorlar stajlarda eğitim vermek zorundalar. Aynı zamanda psikolog gibi davranmak zorundalar. Görüyorlar, öğreniyorlar. Burada simülasyon ortamında uluslararası ilişkiler öğrencilerimize bayağı Birleşmiş Milletler'deki gibi toplantılar yaptırıyoruz. Farklı üniversitelerden gelenler de oluyor, örgütlerle çalışıyoruz. Onun için yeni bir dünya bu. Korkmamak lazım. Korkacağınız tek şey geri kalmak.
Yani korkmaktan korkun yani. En önemli şey bu. Korkmayın, bodoslama dalın diyorum gençlere. Bu sistemin early mover, yani erken hareketlendiricileri sizlersiniz diyorum gençlere. Çünkü bakın biz başka bir uygarlık düzeninden buraya geçeceğiz de öğreneceğiz de bilmem ne. Yani deneyimin çok da fazla bir kar getirmediği bir dönem. Sizler ilksiniz. O kadar hızlı yol alacaksınız ki.
Hı hı.
Yani bizim öğrenmeye çalıştığımız şeyin içine doğdunuz. Çok büyük avantajlar var. Ne güzel. Biz korkalım. Bizim yaş grubumuz korksun. Onlar gençler niye korkuyorlar bu dünyadan? Üstelik daha güzel bir dünya yaratmak onların misyonu bundan sonra. Biz beceremedik çok. Yani savaşlar, terör, o çatışmalar, onlar bunlar.
Hı.
Şimdi belki onlar bu dünyayı daha güzelleştirebilecek imkanlara sahip olurlar.
<laughs> İnşallah, umarım öyle olur Kıymetli Hocam.
Ben gençlere güveniyorum ve bizim yaş grubunun sürekli bu gençleri kötülemesinden de çok aslında rahatsızım.
Güvenin.
Bence bir kıskançlığımız var, öyle diyeyim. Bir de asla genç olamayacağımızı bildiğimiz için şu anda e, gençliğe bayağı şey yapıyoruz. Öyleler böyleler, şu, biz gençliğimizde böyle değildik. Hayır, biz gençliğimizde biz de aynıydık. Hatta Sümer tabletlerinde yazıyor yani. E, gençler böyle şöyle değil, gençler hep aynı.
Ergen sorunları <laughs> vesaire değil mi Kıymetli Hocam?
E, tabii ki.
Değişmeyen gerçekler insanlığın varlığından bugüne aslında. Kıymetli Hocam, e, üniversitelerin durumunu, pozisyonunu biraz konuştuk. Aslında her üniversitenin böyle olmayacağını ifade ettiniz. Bu değerleri vermek ve aşılamakla ilgili. E, bu, yani üniversiteler kadar akademisyenlerin de, hocalarımızın da duruşu ve dönüşüme ayak uydurabiliyor olması da çok kıymetli. İnsan, biraz İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi mi?
Evet, Üsküdar Üniversitesi'nin İnsan Toplum Bilimlerine gelelim şimdi.
<laughs> Gelelim.
<laughs>
Kıymetli Hocam, nasıl? Oradaki vizyon ve e, perspektif nasıl canım hocam?
İşte biraz benim gibi, biraz Nevzat Hoca'nın kurucu felsefeleri çerçevesinde, biraz Nazife Hocamızın liderliğinde, yönlendirmesinde. Şimdi biz interdisipliner çalışan, yani bütün bölümleri birbiriyle birleştirerek çalışan bir üniversiteyiz, bir fakülteyiz. E, sosyal bilimler alanında var olan birçok bölümü birlikte değerlendiriyoruz.
Hmm.
Şimdi psikoloji bölümlerimizin hem İngilizce hem Türkçe bölümü var.
Evet hocam.
E, tabii bizim bu iki bölümde en büyük avantajımız N P Hastanesi. Yani Türkiye'nin ilk psikiyatri hastanesi olduğu için e, çok ciddi bir deneyim, tecrübe, e, psikiyatristler, psikologlar, P D R'ciler hep beraber eğitim veriyoruz. E, ve o, ben orada ben de mesela politik psikoloji dersine giriyorum seçmeli ders olarak.
Hmm.
Hani dünyada ne oluyor, ne bitiyor, işte ne bileyim Suriye'deki meselenin psikolojik kökleri neler falan gibi konuları da ben anlatıyorum orada. E, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerimiz var. Onlar da İngilizce ve Türkçe olarak iki ayrı bölüm. E, uluslararası düzeyde de çok talep gören bölümler iki e, bölümümüzde. Bayağı ciddi uluslararası öğrencimiz var burada da. E, burada sivil toplum kuruluşlarıyla falan da partnerlik ilişkilerimiz var. E, Millet Meclisi ile yeni, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile yeni bir e, anlaşma yaptık. Onlarla bir proje yürütüyoruz. Ben Oxford Üniversitesi'nde e, C R I C merkezinde, Center for the Resolution of Intractable Conflict diye bir merkezde e, joint programlar da düzenledim orada politik psikolojiyle ilgili. Şimdi onu Queens'e taşıyoruz. Merkez yeniden e, düzenlenecek. Sosyoloji bölümümüz var. Çok kıymetli hocalarımız var sosyolojide de. Özellikle Türk Cumhuriyetleri ile birlikte ortak projeler geliştiriyoruz.
Hı hı hı.
E, tarih bölümümüz var. Tarih bölümümüzde işte mezunları falan çok önemli yerlere gittiler yüksek lisans, e, doktora programları için. Felsefe bölümümüz keza öyle. Bizim için direklerden bir tanesi, ana direklerden birisi. Çok kıymetli, öğrenci memnuniyeti çok yüksek bir bölümümüz.
Evet.
Çok iyi bir kadromuz var orada da. Mütercim tercümanlık bölümümüz bu sene ilk defa mezunlarını verdi. Orada da iddialıyız, çok güzel laboratuvarlar da açtık. Orada da kültürle yabancı dili bir araya getiriyoruz. Yoksa olay sadece tercüme olduğunda çok anlamlı olmuyor.
Kesinlikle hocam.
Dediğim gibi kelimeye anlam verebilmek. Gerçek tercüme böyle bir şey.
Doğru.
Bunun için de böyle çok interdisipliner bir şeye e, yönelmek lazım. E, orada da iddialıyız. Bu sene de ilk defa yönetim bilişim sistemleri bölümümüzü açtık. E, buraya da çok iyi hocalar transfer ettik. Güzel bir başlangıç yapmayı ve bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği bölümümüzle e, el birliği halinde mühendislik fakültesinden desteklerimizle birlikte müfredatları, tabii tabii orayı mühendislikle birlikte götüreceğiz.
Çünkü iç içe bir alan değil mi kıymetli hocam? Hı.
O bizim için önemli. E, çünkü hakikaten yani ne tek başına sosyal bilim ne tek başına mühendislik bilimi e, birlikte değerlendirilmesi gereken bir bölüm. Ee, onun için de e, böyle interdisipliner dediğim gibi çok amaçlı, çok şeyli, çok yönlü, e, renkli bir fakültemiz var.
Hı hı.
Çok da öğrenci memnuniyeti yüksek, e, ortamımız da güzel, network'ümüz de güzel. Hocalarla öğrenciler iç içe. Bolca <laughs> partiliyoruz, onu da söyleyeyim. Çaylı börekli partiler, bu bahçelerin hakkını veriyoruz yani.
Bu bahçeler değil mi? Bu arada İ T B F ve İletişim Bahçesi'ndeyiz arkadaşlar.
Evet.
Bilginiz olsun size.
En eğlenceli bölüm bizimkidir yani, onu söyleyeyim. Hem hocalar çok sever öğrencilerle partilemeyi, hem öğrencilerimiz bizle beraber sosyal ortamlarda olmayı seviyorlar. Biraz yaza merhaba, kışa merhaba, sonbahara merhaba, veda, hepsini yapıyoruz.
Yaza merhaba dediniz hocam geçtiğimiz günler.
O konuda taviz vermeyiz. Bence çünkü yani bu aidiyeti, kurumsal aidiyeti, insanların hayata bakışını falan çok geliştiren bir şey. Yani neşe hayatın merkezi aslında. Bakın Avrupa Birliği dediğiniz şey nasıl kuruluyor? İkinci Dünya Savaşı bitmiş, Almanya ile Fransa birbirinden yüz binlerce insan öldürmüş, yıkılmış bir koca kıta. Ondan sonra birbirleriyle önce Kömür Çelik Birliği ve sonra Avrupa Birliği'ni kuruyorlar. Ve marşları Beethoven dokuz ve sözleri Schiller'den alıntı. Ode to Joy, neşeye övgü. Çünkü neşedir üretkenliğin kaynağı. Yani somurtkanlık, karamsarlık, kızgınlık, öfke, bunlardan hiçbir şey çıkmaz. Yas tutan toplumdan, yastan hiçbir şey çıkmaz, üretemezsin. Neşe, canlılık, enerji, dayanışma, bunların hepsi umuda doğru hep yönelme, bunların her biri bizim en pozitif yönlerimiz diye düşünüyorum.
Öğrenci arkadaşlara da bunları empoze ediyorsunuz. Pozitif psikoloji dersi var değil mi hocam?
Tabii, tabii pozitif psikoloji bizim zaten biliyorsun marka değerimiz yani bütün üniversitede var.
İletişim ve... Evet.
Yani dünyaya pozitif bakmak, dünyayı pozitif anlamlandırmak. Çünkü çok yoğun bir negatif bombardıman var. Bakın şimdi e, geçen de e, Brookings'in bir raporunu okuyordum. Şimdi onunla ilgili bir kitap yazmaya çalışıyorum. Bir sürü araya giriyor ama Brookings'in raporu diyor ki dünya üzerinde diyor mental hastalıklar, yani bu e, nedeniyle harcanan para beş trilyon dolar diyor. Dünya üzerindeki bütün savunma bütçeleri iki buçuk trilyon dolar. Düşün, onun iki katı kadar mental ruh sağlığı sorunları için para harcanıyor. Sonra diyor ki iki bin otuz yılında bu rakam on altı trilyon dolara çıkacak.
Hı hı.
Ama ne olacak da üç kat artacak, üç kattan fazla artacak bu. beş sene içerisinde ne olacak insanlığa? Belli ki bir bombardıman var, yani karamsarlık, depresyon, büyük bir depresyon salgını var. Büyük bir umutsuzluk bütün dünyada var. Bizde ekstra var. Onun için yani buna karşı dirençli bir toplum yaratabilmek de önemli. Biz üniversite olarak bunu misyon edinen kurumlardan bir tanesiyiz. Yani öğrencilerimizin mutsuz mutsuz olmasına izin vermek istemiyoruz.
Valla e, hocam e, konuşmamızın başından beri e, bunlara çok dikkat çekip bu sizi rahatsız ediyor. Böyle e, karamsarlığın, kötülüğün empoze ediliyor olması ve insanların neşesinin çalınması, bunun için arka planda birilerinin çalışıyor olması herhalde sizi çok rahatsız ediyor ve arkadaşlar bu tuzağa düşmeyelim öyleyse.
Tabii tabii. Ya ben bunun bir istihbarat faaliyeti olduğunu düşünüyorum. Belki mesleki deformasyon ama yani bu kadar karamsarlığı empoze ediyorsanız bunun arkasından o zaman ne yapmak istiyorsunuz gelir. Yani insanlar umutlarını kaybettiklerinde, karamsar olduklarında ne yapıyor? Mutlu, mutluluk arayışını haplara, uyuşturucuya, işte saçma sapan bağlantılara, cemaatlere falan yönlendiriyorlar.
Hmm.
O, öyle olmaz o. Yani orada bir şey yapıyorlar. Onun için hani bu buna karşı direnebilmek için de bunu anlayıp yorumlayabilmek önemli. O zaman daha kolay mücadele edebiliriz.
E, hocam yavaş yavaş toparlamak istiyoruz. Öyleyse işte bu hocamın bahsettiği, çizdiği perspektife, bu o, kötü senaryolara alet olmamak için çok iyi bir üniversitede, çok iyi hocaların biraz daha değil mi hocam, e, elinden de geçmek gerekiyor. Sizin gibi kıymetli hocalarımızın onlara dokunması için. Hocam son olarak sizden, tüm hocalarımdan bunu arzu ediyorum ve istiyorum. Bu kamera sizin canım hocam, e, Ayça Hanım'ın kamerası ve siz orada şimdi aday arkadaşlarım tekrar onların gözlerinin içine baka baka bir takım şeyleri e, önerilerde en azından bu tercih sürecinde sağlıklı ve nitelikli bir şekilde yönetebilmeleri için son olarak neler söyleyebilirsiniz Sayın Hocam? Buyurunuz.
Evet, yani tercihlerinin çok e, önemli bir aşamasına geldiler şu anda, hayat tercihlerinin. E, biz de e, hayat tercihtir sloganıyla yola çıkıyoruz. Kuşkusuz her tercih bir vazgeçiştir. Yani bir şey tercih ettiğinizden bir şeylerden vazgeçiyorsunuz demektir.
Olabilir, yanlış tercihler de yapabilirsiniz. Hayatınızın her döneminde vazgeçmek, yeniden yola koyulmak gibi bir alternatifiniz de var. Ama iyi düşünüp kendi kariyerinize, kendi yeteneklerinize uygun, karakterinize uygun bir üniversite tercihi yaparsanız zaman kazanmış olursunuz. Daha hızlı hareket etmiş olursunuz. Hepinize başarılı, e, sağlıklı tercihler e, diliyorum. Güzel bir hayatınız olsun.
Hocam bitirmek istiyorum ama bitiremiyorum. Çünkü duvarda da önce insan e, mo- mottosunu görüyorum.
Aa, evet.
E, galiba buraya da yatırım yapmak lazım. Siz yapıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet. Önce insan tabii. Önce, her şeyden önce insan. Ama yani insan derken e, insan gibi yaşamak değil, insanca yaşamaktan söz ediyoruz. İnsan gibi insandan söz ediyoruz. Bugün yüklenilen anlamıyla her şeyi talep eden, e, sürekli olarak mut, mutluluk yerine hazları tercih eden, aşırı iştahlı, obur insanlardan söz etmiyorum. Yani hayata olumlu anlamlar katabilen, in, gerçek insanlığın peşinde koşabilen insanlar. Önce o tür insanlar, her insan değil, insan gibi, gerçek insan gibi insanca davranabilen insan bence öncelikle.
Kıymetli hocamın söylemlerinden çok kısa, sadece akademik ve teknik bilgiden ziyade yaşama dair bu aslında yumuşak becerilerin de üniversiteler tarafından arkadaşlarımıza kazandırılıyor olması gerekiyor. Deniz Hocam ve ekibi bunu zaten yapıyor. Teşekkür ediyorum canım hocam. Var olunuz, sağ olunuz.
Rica ederim.
Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Deniz Ülke Kaynak hocamız misafirimiz oldu. Hayat Tercihtir de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Size hayatınıza yön verecek, bence temas edecek güzel ve samimi söylemleri olduğunu düşünüyorum. Bir başka Hayat Tercihtir de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.
Üsküdar seninle hep ileri beyin bura, tam kalbinde bilgi.